Bugün Krallık Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen bölüm hem bizi deli eden, evet Yusuf Emir'i orada gördüğünüze göre ben orayı kapatmamışım. Ellerime sağlık ya, ne kadar ne kadar da planlı programlı bir insanım ya.
Harika.
Orkların saldırısına uğradık. Gittik, ne yaptık? Biz birkaç ejderha kestik. İkinci kestiğimiz ejderha kesmesek de olurmuş. Hani <laughs> harbi böyle bir durumla karşılaştık. Ama canlar hiç olmazsa biraz daha iyi durumlardayız. Bu bölüm ne yapıyoruz? Can otuz altı levelim. Yusuf Emre sen kaç levelsin?
yirmi dokuz.
Güzel, hemen hemen otuz olacaksın demek oluyor bu. Canlar bizim biraz artık enchant basmamız lazım. E, enchant basmak için canlar bize buradan bayağı bir şeker kamışı. Şöyle toplayalım. Ben iyi ki bunun serinin başında buraya biriktirmişim. Şeker kamışı toplayacağız. Deri eksiğimiz olabilir. Deri toplamaya gideceğiz. Oha soğan. Ve canlar bu bölüm ne yapıyoruz? Sonunda köye savunma yapıyoruz. Hatta ilk direkt başlayalım yapmaya. Hiç uğraşmayalım. Ne dersin? Önce guard yapalım. Yani harbiden guard tower canlar. Hemen ellerinde yaylarıyla bizim krallığımızı. Nedense bir anda ekranım alt taba gitti. Neyse çok önemli değil. Şimdi oklarımızı alalım. Hop.
Wand'ım vardı, çalışmıyor. O nasıl wand kardeşim ya? Right click to summon with striker. Dur.
Onu yere satmış. Evet bu. Tek kullanımlık.
Bu ne oğlum? Bir kırıldı la. Ay ya.
Tek kullanımlık oğlum o. Şimdi bunu yaptık, onu yaptık. Ee, bitirdim işini o. Neredeyse bitirecek bu arada oradaki işini. İşçi.
Az kalmış ya. Çalışıyor lavuk.
Hı hı. O bayağı az kaldı. Şimdi canlar hemen şu gardı yapalım. Şöyle. Anam benim bir tane daha ipim vardı. Allah Allah, nereye koydum ip acaba? Neyse. Şimdi canlar şu guard tower'ı yapmak için bize gereken bir tane yay ve biraz planks. Yani o guard tower'ı yapalım ki canlar, yoksa çok dayak yiyeceğiz biz bu seride. Aa, asayı buraya mı atmışım? Vay kafama. Ve guard tower ve iki tane veriyor guard tower. Hani şimdi canlar bu arada yaratıklar genelde şurada spawn oluyor. Bak buraya bir defa guard tower koyacağım. Bak ee, nerede? Bu kütüphane. Military. Archery baraka. Enable hiring a large number guards. E, house the guard defend the colony. Oo, bir de ekstra yerler içinmiş bu. He, acaba baraka mı yapacaktık? Yok, barakayı canlar üniversiteden sonra yapabiliyormuşuz. Oo tamam, o zaman guard tower'ı yapalım. Bakalım. Canlar aynen. Bak bir tanesini buraya koyuyorum. Hemen bir tanesini de şuralara bir yere koyacağım. Hemen buraya koyabilirim hatta şöyle. Hop hop hop. Biraz daha bakalım. Yani ben canlar burası uygundur. Girişi çıkışı kolay mı? Bayağı da kolay. Onayladım, kabul ettim. Ve Yusuf Emir gel. Ürettik. Köyümüzün evi üretildi.
Geliyorum.
Gel bakalım. Şimdi canlar hemen evimizi yaptığımıza göre. Bakalım manage housing. Canlar burada sadece bir kişi yaşayabiliyor. Burada sadece bir kişi yaşayabiliyor. Ve o yüzden canlar biz de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi işçi alacağız evet.
Ben yaşayacağım burada.
Ha oldu paşa. Ama Hüseyin bak şöyle bir şey de var. Mesela canlar bakın. Manage workers. Adaptability blok kırma hızı olarak geçiyor. Ve atletiklik. Şu adaptability ve atletikliği yüksek ol. Aa binebiliyor musun sen ona?
<laughs> Isır oğlum.
Güzel bin.
Isır kurt.
Lan dur oğlum. Yusuf Emir bize adaptability ve ak...
Nasıl ısırıyor?
Yusuf Emir yürü git lan. İşim...
Nasıl ısırıyor gördün mü?
Oğlum ben neyle uğraşıyorum, sen neyle uğraşıyorsun ya? İşçi bakacağım diyorum.
<gasps> Kudurma dur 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 dur.
Şimdi bakayım. Bunlar zaten canlar bizim normal vatandaşlarımız. A çocuk. Ne haber çocuk? Bakayım. Senden bir cacık olmaz. Eee... Avery Crane. Adaptability dokuza dokuz. Yani bence çok iyi değil. Daha iyi olanları seçmemiz lazım canlar. Bence. Bence daha iyi olanları seçmemiz lazım. Yusuf Emir bu arada sana verdiğim kağıdı bana geri getirsene.
Bana kağıt falan vermedin.
Sen sayıyordun ya listeden.
Oğlum o kağıt yıllar oldu bana verildi. Onu nereden bulayım ben?
Silmedin inşallah onu envanterinden. Onu üretmek üşendim. Ha buldum.
Vallahi vermiş olabilirim yani. Bana güvenme. Ben niye veriyorum bana öyle şeyleri?
Şimdi Yusuf Emir bir tane işçi ayarlayacağız hemen bu barakaya. Eee selection. Bu ne lan? Right click position mark. Ha tamam. Build options. Build buildings. Hüseyin uyusana bu arada, sabah olsun ya.
Uyumuyorum daha, sakin ol.
Tamam. Şimdi canlar, Guardian'a belli bir rota çizdirebiliyorum. Hani sen atıyorum buralarda takıl. Yani önce buraya gel, sonra şuraya gel falan diye. Burada duvarları falan yapabiliriz birkaç bölüm. Mezar bu arada canlar. Mezar yapacaktık. Yorumlarda yazmışsınız. Teşekkür ederim. Bunun için üniversite gerekiyor ama biz kendi mezarımızı yapacağız. Uyuyalım Yusuf Emir Bey.
Hemen.
Aha, bir kişi daha gelmiş. Amos Le Coddington. Oo Yusuf Emir.
Heh.
Balkabağı turtası bulmamız lazım.
O kabağı bulmamız lazım yani kısaca.
Yumurta, balkabağı. Balkabağı bulmak basit. Haritada böyle turuncu turuncu görürsün zaten.
Buldum.
Buldun mu?
Evet.
Tamam, ben de e, tavuk yumurtası arayacağım. Onu nereden bulacağım ben? Hayır, ben tavuk yumurtası nasıl bulacağım?
Oha. Alt tarafı tavuğun yumurtasını bulacaksın ya. Evde bile vardır tavuk yumurtası.
on yedi tane lazım.
Var. Oha. Bir tane var. Üç tane var evde.
Vallahi kaç tane var?
Üç.
dört. Oğlum on yedi tane neden istiyorum biliyor musun? Yusuf Emir oradaki eleman hayvan gibi adaptability'si var. Tam demirci. Hani aa üç tane daha buldum canlı. üç tane daha buldum. üç tane daha buldum yumurta. Yusuf Emir sen de böyle tavuk olan yerlere git de. bir, iki, üç. Gece olmadan bulmamız lazım bu arada. Canlar bir tane daha yumurtlamış. Güzel, hiç olmazsa sık sık yan yanalar ya canlar. Burada fazladan fazladan yumurta çıkıyor. Tamam. Lan oğlum onu niye yedin ya? Kazara besledim. on tane. Evde kaç tane var demiştin Yusuf Emir sen?
Şu an beş tane var.
Ben dedi tam iki tane daha bul Yusuf Emir. iki tane daha bul. on yedi tane bal kabağı lazım bu arada bize.
Daha bul ne oğlum? Sen de bir tane bul sen. Bir tane buldum.
Ben on, on tane buldum zaten. Dur arıyorum işte.
Tamam bir tane bana kilitliyorsun ya direkt. Biliyorum ki sen bul bir de. Aha buldum.
Buldum. Ee, Yusuf Emir bal kabağı kaç tane buldun?
on üç.
dört tane daha bulman lazım.
Bunu niye şimdi söylüyorsun bana tam olarak?
Ya ben en başta kaç tane gerektiğini söylemedim. O benim hatam da. Eleman.
Tamam buldum.
Tamam süper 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 süper. Geldim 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 bekle. Ver bana hemen. Canlar on yedi tane. Hemen bundan. Böyle böyle böyle. Tamam. Tavuk çıkar mı? Çıkmadı. Şimdi nerede bizim o demirci? Şey ee, adaptability'si yüksek olan. Amos. Lütfen sen ol, gitmemiş ol. Vallahi burada. Gel bakalım. Recruit for. Tamam. Senior colony as a citizen. Tamam. Şu an canlar Amos bizim vatandaşımız ve on sekiz adaptability'si var. Şöyle söyleyeyim.
Ne işe yarıyor yani?
Bizim kıçı kırık, Maisie, Cowell gibi kişilerin iki katı hızı. İki kat.
Tebrik ediyoruz. İnşallah bir işe yarar.
O yüzden diğer demirciden atıyorum. Bir dakika, hayır sen madene gitme, ne yapıyorsun? Amos sen madene mi gittin? Amos çukura... Amos?
Öldü galiba.
Amos sen ne yapıyorsun burada? Oo! Dur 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 ölecek. Canlar Amos ölecek, dur. Tamam. Hop dedik, sen ne yapıyorsun? Amos'u işten kovacağım şimdi, bir dakika. Çünkü o büyük ihtimalle kendi işi olarak tanımladı. Bu arada bu nasıl eve geri dönecek oğlum buradan? İnşallah ışınlanıyordur. Işınlanmıyorsa ayvayı yedik, Amos boşa gitti. Şimdi bakalım buraya, Amos büyük ihtimalle ilk olarak buraya gitti. Aynen. Ee, seni buradan kovdum Amos. Amos sen burada çalışmayacaksın yavrum. Sen
Allah Allah, çalışmayacak mı? Nerede çalışacak?
hemen ayarlayacağım şimdi. Amos canlar inşaatçı olarak çalışacak. O yüzden buradaki Abel'ı kovuyorum. Evet, Abel'ı kovdum. Şimdi ama bu eleman başka bir işe girmiş olabilir Amos. Boşluktan dolayı. Bakalım hemen burada başka bir işe falan girmiş mi? Ya oğlum bu Hüseyin şu Amos'u çıkarsana buradan ya. Ana.
Amos ne ya?
Amos? Amos burada canlar.
Dayı sen bana niye T P oldun bir anda peki? Ben buralarda takılıyorum.
Amos'u bulmaya çalışıyorum.
Lan Amos'u ben mi aldım? Bana niye geliyorsun?
Amos. Amos ne yapıyorsun gülüm, neredesin? Madene mi gittin?
Amos biraz sıkıntılı bir arkadaş.
Amos yok, madencilik yapmayacaksın sen.
O kadar.
Hayır. Kovuldun. Amos. Oğlum senin adap... Senin mesleğin belli mi? Amos ver şunları. Salak salak hareket yapma. Happiness Family Inventory geç. Open Request Info. Tamam işte seni inşaata atıyoruz kardeşim. Lan abi dalga mı geçiyorsun? Hayır Amos. Aa hareket çekiyor.
Oğlum ne oluyor ya?
Ya Amos'u.
Nerede bu Amos? Eşeği. Gel bakayım bir saniye. Çok sinirlen. Öldüreceğim onu. Gel gel.
Oğlum adama diyorum ki. Hayır hızlı da kırıyor ya.
Öldüreceğim. Nerede o?
Şimdi bir dakika. Ee, canlar şöyle bir hareket yapabilir miyim?
Öldürüyorum ben bunu.
Oğlum Amos orada. Hayır. Bunu Bunu bizim şeye yollamamız lazım.
Salak mısın sen?
Yusuf Emir şeye git. Ee, inşaatçı kulübesine git.
Hangisi inşaatçı kulübesi?
Sandığımızın yanındaki inşaatçı kulübesine. Ben sana söyleyeceğim. Sen oraya git. Bak haritada mavi kareli binanın solundaki.
Okey to.
Ona sağ tıkla, Manage Workers de.
Tamam.
Kim yazıyor orada?
Builder able hey nokta chain.
Tamam. Fire'de kov onu.
Kovdum.
Tamam. E, Amos'u kabul et. Ka- kapı aç yap sayfayı, Amos'u kabul et. Tamam. Ya biraz e, Amos'un görüntüsü değişti.
Amos'u da kovdum.
He, tamam, Builder'ın görüntüsü buymuş, tamam. Tamam.
Amos gidecek birazdan, onu kovdum.
Abel da burada. Amos'u niye kovdun?
Oo Scarlett ne haber?
Tamam. O Scarlet'a var ya, elini sürersen kan davası çıkarırım burada sana.
on dört pasta istiyor lan, hadi oradan on dört pasta bulacağım ben ona şimdi.
Bulamazsın ki. Şimdi canlar.
Pastanın adı neydi lan? Pastanın adı neydi? İngilizce cake.
Cake. Çok zor o. Aşırı zor. Yapamazsın onu.
üç süt. üç çarpı oha.
Dedim yapamazsın diye. <laughs> Şimdi Yusuf Emir. Ee, sana
Yapacağım lan, bekle, sen bekle, yapacağım.
Ban bana lazımsın şu an. Nereye gidiyorsun?
Scarlett'e lazımım, sana değil.
Oğlum gel buraya. Bana lazımsın. Ya da tamam lan.
Ne?
Deri, deri topla, git deri topla bir yandan da.
Deri mi toplayayım?
Evet. Ama
Kaç tane toplayayım bak. Deri topladan kasa bir tane de getiririm sana.
oğlum bak hesaplatırım sana, bekle. Bookshelf. Şimdi Yusuf Emir bize üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane book, on sekiz tane bookshelf lazım.
Tamam diyorum ki sana hesapla.
on sekiz çarpı üç kaç?
elli dört.
Tamam elli dört tane. Bir tek getirsen.
Ee, evde şey var mı hocam? Buğday.
Şimdi canlar bu arada sizinle beraber Amos'un ne kadar hızlı olduğunu göreceğiz.
elli dört tane, elli dört tane deri mi dedin sen bana?
Evet.
Abart bir de nasıl toplayacağım onu tam olarak? Bir bölüm, bir bölümden de daha fazla sürer o.
Yapacak bir şey yok oğlum. Enchanting Table yapacağız. Yusuf Emir.
Hayır söyleyeyim mi ya şimdiden sonra ağlama bana.
Bu arada yanıma gel iki dakika da sana e, Amos'un...
E, her, her şeyi bana şey yapıyorsun. Ha, geldik bakalım ne diyecek bakalım.
La gel oğlum. Gel Amos'un hızına bakalım mı?
Gel bakalım hadi.
Şimdi bak Yusuf Emir, Amos burada e, burayı aç. Ezra. yirmi bir kurabiye istiyor. İstiyorsan bunu yardım alabilirsin.
Hayır ben Scarlett'i istiyorum.
Aa Yusuf Emir Ez Ezra'ya Yusuf Emir blok kırmızını görüyoruz şu an.
Bakayım bunun tipine.
Bak eski Yusuf Emir e, ama Ezra'nın zekası yüksek.
Scarlett ya.
Üniversite açarsak bunu alırız üniversiteye.
Scarlett'in staminası yüksek. Intelligence yirmi üç star Scarlett'in farkında mısın?
Intelligent'ı yirmi üç de şeyi ne kadar? No, e, knowledge'ı ne kadar?
üç. <laughs>
Ya Yusuf Emir git kurabiye yap. Kurabiye kolay. Bu
Ya ya staminası on yedi bak bu Creativity on sekiz.
ya, bu arada istesek de alamayız, ev yok.
Ben yanıma alacağım zaten, ev almayacağım ki.
Peki sen bilirsin. Şimdi canlar Yusuf Emir orada bize deri bulurken
Buğday var mı evde onu söylesen bana.
buğday şeyde var, bizim çiftlikte var.
Yeter yetmez ki o.
Ne yapacağım o kadar buğdayı?
on dört on dört çarpı üç. La pasta yapacağım ya.
Oğlum pasta yapamazsın, sana anlatamıyorum onu.
Lan yapacağım diyorum sana. Allah Allah sen niye hiç anlamıyorsun? Yapacağım diyorum sana. Onu geç sen, sen bana bulup bulmayacağını söyle. Oğlum o ne lan?
Ne oldu?
Hipopapri öyle bir tane dinozor buldum şu an. Bu ne lan?
Ha Bineko. Bineko. Cana bu arada biz e, Guard Tower'ı yapmaya başlayalım. Bu bölüm çünkü artık ben savunma kulesi yapacağım demiştim size.
Hayır bana acil buğday lazım. Acil buğday.
Hüseyin belli bir mesafeden sus, tamam mı? Benle muhatap olma. Ben şu an Cobblestone'la e, savunma kulesi yapacağım. O yüzden benim kafamı karıştırma.
Söverdim de sövmeyeceğim.
Sen sessiz sessiz ne arıyorsan araştır kardeşim. Cana Cobblestone Stairs hepsini şimdi tek tek üretelim. Ee, leather. Biraz odun almam gerekecek envanter, o belli oldu. on iki tane kitabımız varmış. Bu kitabı aslında başka yerlerden toplayabiliriz ama. Ee, Spruce Button. Hemen canlar bütün. Şundan kesin gerekecek bu arada Framed'dan. Şunlardan kesin gerekecek. Şunları alalım. Varil gerekecek. Coarse dört gerekecek. Kapı gerekecek. Bakalım. Spruce Button. Ee, Spruce Fence. Hop. üç tane mi lazım? Tamam. sekiz tane trapdoor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. on tane yaptım. Olsun. Ee, bir şey atmam lazım envanterinden ya. Şunu at. Ee, meşale iki tane. iki tane meşale. Canlar bugün o guard yapılacak. Meşaleye koyarım. Dur envanteri ben bir vereyim buna. Ee, build options. Yok bu değil. Şu. Tamam. Spruce fence ve spruce log birazcık. Canlar bu arada bakalım mı ne kadar yapmış? Canlar hızı görüyorsunuz. Eski işçilerle bir karşılaştırın lütfen. Eski işçi yarım saat yapamıyordu şu kazma işlemini. Cidden Amos'u almak çok iyi oldu. Tamam. Amos'ımızı yaptık. Şimdi canlar hemen şuradan spruce. Aa bir dakika. Burada niye spruce?
Ya Yusuf sen sığır mısın ya?
Ne diyorsun ya?
Oğlum sen çok alakasız bir yere ne öldürdün lan? Rotten Egg bulmuş. <laughs> Sen niye oğlum buraya ladin ektin?
Hiçbir yerlerden ekmedim ben.
Oğlum ekmişsin. Hatta dört tane de duruyor burada. Oğlum bak bu toprağın rengini değiştiriyor diyorum, sen anlamıyorsun.
Benim herhangi bir bilgim yok.
Arkadaş. Canlar hemen şu kaynakları verelim. Tamam. Bir tek meşaleyle spruce şey kaldı. Hemen canlar meşalemizi de yapalım şuradan. Şuna spruce fence gerekmiyor muydu ya? Allah Allah. Tamam. Bakalım. Ha, bir spruce fence daha lazım. Tamam canlar, şu an şu an hepsini yaptık. Artık guard kulemiz olacak. Ee, hemen şuradan. Bu arada canlar bence ben az daha ışından Hüseyin chatte hep seni göreyim.
Lan ne alakası var ya, bana git inek bulaydın mı? Var harbiden şimdi çok kaşınıyorsun ha.
Oğlum saniye başı aşağıda ışınlanma şeyin çıkıyor lan.
Ya tabii inek olan yere gidiyorum yani. Aa bu ne ya?
Yürü.
Lan nasıl yürüyeyim?
Yürü.
La yapmıyorum ya.
Hastalardan e, toplama. Yürü git.
Toplamıyorum. Git kendini topla.
Bir boka yaradığı yok zaten, gelmiş bana bir de.
Aa eşek seni.
Neymiş işte, ben Scarlet'ı istiyormuşum. İsterse Scarlet aynen.
Şu an deri topluyorum. Kudurdun sen niye? Aa Scarlet'ı öldürdü. İnadına T P'lenmez miyim daha çok? Ah sen öyle kaşın şimdi hadi bakayım.
Chat'i kapat.
Çok da şeyimdeydi.
Ah! Halkın bana isyan düzenliyor.
Ya işte böyle. Başa ben geçeceğim. Gel bakayım. Kim saldırıyor sana? İşte bu kadar.
Ah!
Başa ben geçtim.
Halkın bana daldı.
<laughs> Başa ben geçtim. Git lan buradan.
Drone tekrar saldırıyor mu? Ona bakmam lazım.
Saldırıyorsa ben de saldıracağım sana. Bakayım şimdi dur ne olur.
Yok saldırmıyor, tamam.
Ya aman başa geçme hayalimiz vardı. İki hemen da söndü ya.
Oğlum adam, oğlum oha çok hızlı yapıyor bu. Baksana. Güzel. Şimdi canlar, gardı yaptık. Evi ben arka planda inşa ederim bu arada canlar. Evi zaten nasıl yapıldı biliyorsunuz. Siz onu uğraştırmayayım. Aa, yeni N P C Avery. Avery'yi almadık mı biz ya?
Ejder var.
Ya baş ver ejderi. Ben senden şey istiyordum, deri.
La az önce bir işe yaramıyorsun deli falan da istemiyorum demedin mi sen bana?
Tam topladık kadarını getirseydin bari.
Yok getirmeyeceğim. Oğlum iki tane ejder var. Burası nere böyle ya? Uza buradan.
Ee, o zaman canlar ben enchant table'ı yapmaya başlayayım. Çünkü bizim enchant table'a ihtiyacımız var. Yorumlarda şey demişsiniz abi, enchantlı kazma versene. Çok mantıklı geldi. Ee, bunun için ametist kitap tamam. Ama normal enchant table'a da ihtiyacımız var. Gel bakalım. Obsidian'imiz yok. Obsidian portal kırarak hallederim ben birazdan. Ee, elmas. Abim kazma. Ha tamam. Hüseyin kaç tane deri topladın?
Niye? İşim mi düştü bana? Ha az önce sövüyordun.
Lan deri toplamıyorsan niye gene bu kadar ışınlanıyorsun?
Canım öyle istiyor. Başka soru.
Oğlum yirmi blok öteye ışınlandın.
Oğlum sen niye bu... Sana ne ya? Işınlanırım ışınlanmam. Allah Allah.
Oğlum bak ağzımı açacağım. Video çekiyoruz yani biz. Sol altta senin ışınlanman doldu doldu, ekranı kapattı.
Mis gibi işte. Kaç tane lazım sana?
An Bir stack lazım dedim ya.
E yo biz teklemedin elli dört tane dedin. elli bir anda altmış dörde mi çıkardın canı sıkıldı diye?
E, tamam elli dört tane o zaman işte.
Hop.
Yok kardeşim sana.
Mabadına sok.
Yalvar vereyim.
Ya yürü git.
Yalvar vereyim.
Yürü git.
Sen Scarlett'imi öldürdün. Ben sana niye vereyim ki? Scarlett'imi öldürdün.
Ya yürü git. Bir kız uğruna krallığın içinden geçecek ya.
Niye vereyim?
Neymiş?
Niye vereyim ya? Sen bana niye Scarlett, sen niye?
Adamın diyorum ki.
Ya dedim ki sana pasta yapacağım dedim.
Adama diyorum ki. Hayır bak beni dinle.
Pasta yapacağım dedim.
Beni dinle. Ben sana dedim ki krallıkta bizim üniversite için birisine ihtiyacımız var dedim. Scarlet var dedin. Baktım öğrenmesi yok. Hani zeka geride.
Ya kardeşim evi ona vermezsin sen de, olur biter. Canım onu almak istiyor.
Ev olmadan alamıyoruz.
Alırım ben.
<laughs> Sahiplenecek şerefsiz.
Lan oğlum baskın yedik.
Tamam hallederiz, iki kişi, iki kişi hallederiz. Ben de diyorum bizim demirci, bizim inşaatçı niye topukladı? <laughs> Belli oldu. Tamam birazdan tekrar gelecekler.
Bak nereden yediğimizi fark ettin mi? Şuradan yedik bak.
Gene mi oradan geldiler?
Oradan geldi. Gitti galiba.
Tam deri ver Hüseyin.
Özür dile.
Hüseyin enchant table yapacağım hadi be. Snotlar geldi.
Ya ne kadar mesela şu an ver, hiç verme keyfim kalmadı bende ya. Ah, gidiyorum ben.
Adam.
Bu krallığında umurumda falan değil bu krallık artık benim.
Git kendinkini kur yiyorsa.
Solo bir yaşam yaşayacağım ben artık.
<coughs> Keşke baskın bittiğinde uyarı da verse baskın bitti diye. Şimdi canlar enchant table yapacağız. Hemen şuradan yapalım.
Lan o neydi, bir anda Cyclops geldi öldürdü lan.
Cyclops'un dibine ışınlanmış.
Dur bir saniye, nerede o Cyclops? Dayı selamun aleyküm. Hayır beni öldürme beni. Bir dur la, yeme yeme yeme.
Evet. Canlar ben ametist bulmam lazım. Ben mağaraya gidiyorum.
Jungle ormanı biliyor musun?
<laughs> Yakında bilmiyorum.
Ne işe yarıyorsun ki sen zaten?
Krallığın hepsini ben kurdum.
Yo.
Sen de bir kız uğruna krallığı sattın. Açıklayayım mı daha?
Satmadım bu arada. Sen bana o kızı vermedin zaten. Satma dedin de pasta yapacağım lan. Altları pasta.
Oğlum ben de diyorum ki bak bize deri lazım. Enchant basacağız. İşleri hızlandıracağız diyorum. Adam diyor ki
Lan deri topladım ya zaten. Sen niye Scarlet'ı öldürüyorsun boşu boşuna? Bak yine sinirlendim.
ağla.
Deri toplayıp getirmişim zaten. Ağla diyor bana ya.
Ağla.
Haklıyım haksız mıyım? Yorumlara yazarsan çok sevinirim.
Oo kardeşim şey bulmuşsun.
Git buradan. Git buradan.
Zindan <laughs> bulmuşsun.
Sonra Lightning Dragon'ı da buldum. Git, önünde yanında spawn oldum Lightning Dragon, öleceğim şimdi.
Lightning Dragon'ı oğlum aksiyona sokma, o kafayı yiyor bir yerden sonra.
Benim jungle bulmam lazım. Yok mu senin bildiğin jungle?
Yok. Canlar bu arada Baraka'yı, oha bitirdi oğlum Baraka'yı. Amos? İsimlerini değiştirebiliyor mu?
Ya Amos'u atacağım ben.
Ya Amos senin ya büllüğünü gevelerim vallahi ya.
E, oha ne diyorsun oğlum? Ben Amos'u atmak istiyorum ya.
Ya oğlum adam adam köyümüze hareket getirdi, hareket. Bizim yaptığımız.
Ben kendi köyümü buldum. Ben burada yaşayacağım.
Tamam sürün. Sen sürünebilirsin.
Tamam.
Ee, Cana bu arada oduna ihtiyacımız var. Şuradan. Tamam. Aa gene saldırı. Hayır çocuğu bırakın. Hayır.
Yardıma ihtiyacım var gibi sanki ama.
Ben tek başıma da savunurum.
Tamam sen öyle yap o zaman.
Çocuğum sen salak mısın? Sen niye giriyorsun? Sen ne iş yapıyorsun burada ya? Uyuyacakmış. Git uyu.
Manyak mıdır nedir? Şurada slot spawn oldu gene ya. Lan bırakın çocuğu. Yürü git lan. Mal. Tamam. Ya bizim harbiden bir gardiyana ihtiyacımız var.
Aslında aslında benim de var ya, Amos'u öldürmem gerekiyordu da neyse öldürmedim.
Oğlum Amos'u öldürsem vallahi seriyi sensiz devam ederim. Bak yemin ettim.
Boş. Boş. İşte o Scarlet öldürünce benim de öyle yapmam gerekiyordu ama yapmadım. İşte görüyorsunuz değil mi?
Ya yürü git ya.
İşte hak eden hak ettiği gibi davranmıyoruz biz bu hayatta.
Çok ağlama işine bak. Eksikleri toplamışsın zaten.
Ya onu bunu geç de bana harbiden jungle lazım ya.
Ne yapacaksın jungle'da? Oğlum sen bir dakika sen kur ha Ezra'ya vay koçum beni.
Lazım.
Vay koçum beni. <laughs>
İşte böyle biri gidince hop bir anda.
Eee prevent orc. Oo canlar bayağı increase damage against my colonies raiders. Looting kesin alacağım. Unbreak'i kesin alacağım.
Ama yok galiba hiç ya. Hiç yok, ben onu söyleyeyim sana.
Ee, canlar Raiders Bane. Aa dur basamıyorum. Dur basamıyorum. Ee, bir kitaba daha ihtiyaç. Şunu koyalım. Basabiliyor muyum? Raiders Bane, Sharpness, Unbreaking, Looting, ee, Prevent or Spores. Ne bilmiyorum. Bastım. Ne başarım aldın? Ha, canlar tamam. Sonunda krallığımız korunma yolunda. Bu arada canlar enchant'ı görüyorsunuz. Looting üç, Sharpness beş, Raiders bilmem ne. Çok iyi durumdayız. İşte Baraka'da kim var? Evet, Baraka'yı kime alsak? Kimse yok. Bizim bir savaşçı almamız lazım canlar köye. Bir savaşçı alalım. Ne alalım bakalım.
Bana jungle bulanı Ezra'yı hediye ediyorum.
Şimdi canlar bizim buraya bir tane işçi bulmamız lazım. Ve herkes şu an bizde birisi bir şeyle uğraşıyor canlar. Mesela Matthew, sen bir şeyle uğraşamazsın ki.
Ne diyorsun ya?
Matthews bir şeyle uğraşamaz. Şimdi canlar Anya. Anya? Bu yeni mi? Yok bu şey. Aa sushi roll istiyor. Oha. Aa Hüseyin senin o diğer karakter de gitmiş ha.
Ya.
Dur bakayım burada mı? Ezra buradaysa Avery burada. Avery de yirmi dört balık istiyor. Senin gitmiş Hüseyin, sen şansına küs.
Ben şu an depresyona girdim.
Şurada birisi var. Bu ne yapıyor burada? Yo Ezra burada, Ezra burada, kurabiye burada. Oo Hüseyin al al. Bunu al.
Neyi alayım?
Ezra'yı al. Bunu gardiyan yaparız olmadı.
Oğlum diyorum ki sana alamıyorum, bana jungle lazım diyorum ya.
Bunun... Ya oğlum sen nerenin malısın ya?
O zaten yarısı kar biyomu, böyle şey mi olur?
Evet jungle yok. Dark Forest var.
Ne oldu? Erdin mi şimdi bir anda?
Ben niye eriyim oğlum? Ben bir şey yapmıyordum ki. Ben köyde uğraşıyordum.
Ay ne oldu? Kudurdun gibi geldi bana çünkü bir anda.
Yani canlar şu an Yusuf Emir o kurabiye bulabilir isterse. Köy, köylere falan gittin mi?
Nasıl bulacağım? Köylerde ne arar kurabiye tam olarak?
E belki sandıklarda falan çıkıyor ya kurabiye.
O çok eskidendi.
Allah ben Able Able head chain. Heh cana buna geldik. on tane leather istiyorsun. Tamam. Sen de çok kötüsün be Able. Vazgeçtim, sana bir şey vermeyeceğim. Bu ne biçim?
Aa.
<coughs> Bu ne oğlum? Mayşe ama oha!
Ya Allah için gold şey çıkıyor. Bu şey cookie çıkmıyor, cookie ya. Cookie.
Oğlum maden dediğimiz şey bitmemiş ki.
Nasıl?
Mineshaft yapıyor bu. Oha. <coughs> <coughs> Adam mineshaft yapıyor la. Öh yani neyse. Cana bu arada zırhımızı hemen şöyle bir. Buna bir şey basabiliyor muyum bota? Güzel bir enchant falan. Protection, Depth Strider, Pile Protection, Feather Falling, hiç güzel şeyler yok. Speed enchant yok mu ya? Evet, Speed enchant yok. Protection dört bastım. Feather Falling üç ba- dört bastım. Bir de kırılmazlık üç, on sekiz level istiyor. Tamam, kırılmazlık bir bas. Tamam canım, biraz daha kendimi güvene aldım. Şu an güzel canlar. Şehre gardiyan yaptık. Yeni bir tane işçi aldık ve bu işçi çok hızlı. Yani cidden şu an inşaatlarımızı aşırı hızlandıracak. Ee, onun dışında enchantlarımız da güzel. Kılıcı görüyorsunuz zaten. Ork sporları herhalde az daha çıkarıyor. Sharpness beş, Raiders, yani bu orklara daha fazla vuruyorum. Baya güzel canlar. Biz bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.